Tarihte Harran Medresesi diye geçer. İkincisi Edessa Üniversitesi. Üçüncüsü de Ceylanpınar Üniversitesi. Bu üç üniversite, tabii bu hani derler Harran dünyanın ilk üniversitesi falan, Harran dünyanın ilk üniversitesi değildir. O dönemde dünyada, yani batıdan doğuya karşı, doğuya kadar bir zincirin halkaları gibi sıralanan üniversiteler vardı. Neydi? Atina Üniversitesi, Roma Üniversitesi, İskenderiye Üniversitesi. Mesela Harran Üniversitesi en çok İskenderiye Üniversitesi'nin etkisinde kalmış, onunla temasta. Bağdat var, Cindişapur var, Ceylanpınar var, Harran var, Edessa var, ondan sonra Nusaybin var ve başka üniversiteler daha var. Bunlar bir zincirin halkaları gibi aynı dönemde ve birbirinden ilham alarak ve birbiriyle temasta olarak batıdan ta İran'ın içlerine kadar uzanan bir üniversiteler halkası var. Şimdi biz zannediyoruz ki üniversite bir şey, tarihi bir yer, mekan olarak üniversiteyi düşünüyoruz. İşte turistler geliyor, götürüyoruz. Harran'a diyoruz ki bu eski Harran Üniversitesi'nin harabeleri. Ha, Urfa Üniversitesi'nin yeri neresi? Balıklıgöl. Balıklıgöl'ün kenarı Edessa Üniversitesi'nin yeridir. Daha önce Abgar'ın sarayıdır. Daha sonra da Edessa Üniversitesi'nin yeridir. Mekan olarak üniversiteyi düşünmeyin. Üniversite mekandan daha çok içerisindeki anlatılan ilimle, fikirde, düşüncede, fikirde, felsefede açtığı çığırla üniversite demek eskiden ekol demektir. Harran Üniversitesi ekol olduğundan dolayı dünya edebiyat ve felsefe tarihine mal olmuştur. Edessa Üniversitesi ekol olduğundan dolayı dünya edebiyatında bugün ve dünya felsefe tarihinde Urfa Üniversitesi konuşulmaktadır. Harran'dan daha çok konuşulmaktadır. Bugün Atina Üniversitesi işte kimdir? Aristo, Eflatun baktığımız zaman onlar bir ekoldür ve bugün dünya edebiyatını, dünya siyasetini yönlendiren fikir adamları Atina'dan yetiştirmiştir. Atina nereden yetişmiştir? İskenderiye'den. Harran Üniversitesi aynı zamanda Atina Üniversitesi ile, İskenderiye Üniversitesi ile, işte Urfa Üniversitesi ile ilişki içerisindedir. Ve bunlar o dönemin ekol üniversiteleridir. Bugün Harran Üniversitesi'nin mekanı önemli değildir. Önemli olan Harran Üniversitesi'nde 200'ün üzerinde alimin yetişmesi, tefsirde ekol olması ve bugün dahi etkisi devam eden İslam dünyasının mezhep kuracak, zaten yani kendisi kurmamış mezhep, kendisinden sonra mezhep kuran bir adam bu Urfa'dan çıkmış. Kimdir? İbn Teymiye. Bugün dünyadaki selefi, radikal ve modernist düşüncelerin bütün fikir babası İbn Teymiye'dir. Bütün Arap ülkelerinde İbn Teymiye üzerine binlerce kitap yazılmıştır. Halen yazılıyor ve bütün radikal ve reformist İslamcı düşüncenin ilham kaynağı şeydir, İbn Teymiye'dir. Yani bugün tabii biz onu tartışabiliriz. Bilmem Mezhep kuruşesi, kendisi mezhep kurmamış. Kendisinden sonra bugün işte Suudi'de Selefilik doğmuş falan ama onun fikirlerinden ilhamla böylesine büyük bir adamı Urfa tanımamaktadır. Bu fikrine katılırsın veya katılmazsın. Ama İbn Teymiye'yi Urfalı tanımak zorundadır. Urfalı Nabi'yi tanımak zorundadır. Urfa Üniversitesi'nin, Harran ve Urfa Üniversitesi'nin İslam dünyasındaki yeri çok önemlidir. Sebep de şudur. İslam aydınlanmasının dolaylı olarak ilham kaynağı Urfa ve Harran Üniversitesi'dir. Yani bugün Batı'ya karşı övünük ya, ya işte bizim Kindi vardı, işte Farabi vardı, işte İbn Sina var. Bunları önerek söylüyor değil mi? İşte İbn Haldun'dan bahsediyoruz. İslam dünyası Batı Orta Çağında karanlığı yaşarken İslam dünyasının aydınlanma çağında ilham olan ve İslam dünyasının aydınlanmasını sağlayan üniversite Harran ve Urfa Üniversitesi. Nedir? Dolaylı olarak Urfa ve Harran Üniversitesi'nin hocaları buralar dağılınca şeye geçmişlerdir. Abbasi Üniversitesi'nin Abbasiye, Bağdat'a gitmişlerdir. Abbasi Üniversitelerinde Yunan'ın Yunan felsefesini Latince'den, Süryanice'den Arapçaya çevirmişlerdir. Araplar Urfa ve Harran Üniversitesi'nin mütercimleri ve Harran Üniversitesi ve Edessa Üniversitesi'nin hocaları dolayısıyla Yunan felsefesiyle tanışmış. Urfa dolaylı olarak İslam Rönesansı'nın ilham kaynağıdır. Ve Urfa'nın sıfatlarından biri nedir biliyor musunuz? Orta Çağ'daki bu üniversitelerin canlı olduğu dönemde. Urfa'nın adı Doğu'nun Atina'sıdır. Urfa'nın diğer adı Doğu'nun Atina'sı. Niye Doğu'nun Atina'sı? Çünkü felsefe Urfa ve Harran'da var. Özellikle de Edessa Üniversitesi. Ne yapmıştır Edessa Üniversitesi? Latince'den İncil'i ilk defa Süryanice'ye çevirmiştir. Urfa'da çevirmiştir. Homeros ve İlyada destanı ilk defa Latince'den Süryanice'ye ve Arapçaya Urfa'da çevrilmiştir. Bunlar çok önemli şeylerdir. İslam dünyası Batı kültürüyle tanışmasında aracı üniversiteler bu iki üniversitedir ve biz bu iki üniversitesinin farkında değiliz. Bunlar ekoldür aynı zamanda. Ama bugün Türkiye'de 200 tane üniversite var. Ekol olan üniversite ancak bir iki tane isim sayabilirsiniz. Yoksa diğerleri mekandan ibaret. Lise düzeyinde bile değil yani üniversiteler. Şimdi Urfa'nın böyle orta çağda yani İslam dünyasında böyle bir birikimi var. Zaten Harran Üniversitesi'ndeki şair, yazarları burası saymaya kalksak 200'ün üzerinde. Yalnız o dönemde bir örnek vereyim. Bugün